Bu iş böyle olmaz aslanım. Sefil olduk hepimiz. Gül orada, çocuklar orada. Kaç gündür sıcak bir çay bile içemedik. Babanızın başını bekleyeceğiz diye.
Koskoca adam enişte. Beklemesin o da.
Ne bileyim aslanım. Tövbe. Uçkuruna sahip olamıyor mu bu artık?
Kadına zaafı var enişte, olamaz. Şöyle bir makas alıp yüzüne güldü mü bitti.
Vallahi yazık. Tüh. Seks kraliçesi oldu başımıza.
Çocuk derdinde bunlar enişte. Çocuk yapıp mirastan payını arttıracak aşağılık kadın.
Ah, ah, o yengeç yok mu o yengeç? Hep o veriyor bu akılları. Hap map derken öldürecekler adamı.
Mahsus ağırdan alıyor bak, hazırlanamadı. Aklı sıra bizi önden yollayacak uyanık.
Baba.
Tuvalette.
Ne var? Adam yüzünü yıkıyor.
Kaç saat sürdü bu?
Allah Allah! Hesap mı vereceğiz size? Kurulmuşlar oraya jandarma gibi.
Jandarmalık değil bu Sultan Hanım. Babamızın sağlığı önemli bizim için.
Ha, biz düşünmüyoruz sanki babanızın sağlığını. İyi artık be. Utanmasanız aramıza girip yatacaksınız be.
Nereden belli düşündüğün? Öldürüyordunuz adamı az kalsın.
Hadi hadi, yeter, sıkıldım. Aa, burama geldi artık be. Al çocuklarını yallah, hadi.
Aa! Kimin evinden kimi kovuyorsun sen bakayım?
Bırak abla.
Yolarım vallahi senin o saçını başını.
Hadi yol bakayım.
Abla uyuma şuna.
Ne bağırıyorsunuz yine sabah sabah?
Aman baksana şu kızına. Zorla bağırtıyor insanı.
Rahat durun.
Dede günaydın.
<laughs> Günaydın kızım.
Günaydın dede.
Günaydın.
Karın bizi evden kovuyor baba.
Olur mu öyle şey canım? Burası senin de evin kızım. Şaka yapıyordur şaka.
Şaka ha. Değil vallahi. Kovdum. Aa, nedir bu be? Esir mi oldum kendi evimde? Çocukları vıcır vıcır bir yandan, o bir yandan.
Duyuyor musun baba?
Şaka yapıyor şaka. <laughs> Sen ne dikilip duruyorsun orada bostan korkuluğu gibi iblis? Saat yediye geliyor. Gitsene işinin başına.
Seni bekliyoruz baba.
Neyimi bekliyorsunuz benim? Çocuk muyum ben? Giyinip geleceğim. Hadi.
Onların derdi başka canım. Seninle beni yalnız bırakmamak. Hmm. Tövbe yarabbi.
Ha şunu bileydin. Bıraktığımız anda saçıyorsun zehirini çünkü yılan gibi.
Sensin yılan.
Evet. Rahat durun dedim.
İyi günler.
İyi günler. Kadın aileyi parçaladı. Ne mikropmuş.
Asıl mikrop yengeç aslanım, yengeç. O veriyor bu taktikleri.
Çekin ıssız bir yere dövün şunu be abi. Kırın ağzını burnunu bir güzel şerefsizin.
Mahkemelik oluruz Adem abi, değer mi?
İşler de aksadı aslanım. Nedim yok, Asım yok. Tek başıma kaldım. Yetişemiyorum müşteriye.
Ya biz ne diyelim bakkal efendi? Karımız yok, çocuklar perişan. Bekar kaldık. Koy bakayım avantalarımı şuraya.
Avanta mı? Dün de verdik ya.
Ne var? Yarın da vereceksin. İki çocuk okutuyoruz bu zamanda aslanım, kolay mı? Hmm. Gofret de tazeymiş, çıtır çıtır.
Baba bak, kızların yanında daha açık konuşamıyorum. Uzak dur o kadından Allah aşkına.
Merak etmeyin kızım, çok şükür aklım başımda. Çocuk muyum? Düzeninizi bozmayın benim yüzümden. Bunlar da perişan oldu bak. Derslerini çalışamıyorlar.
Sen bizi düşünme baba. Senin sağlığın bizim için daha önemli. Türkan Hanım'dan da randevu alacağım bugün sana. Bir görsün seni.
İstemez. Yok bir şeyim çok şükür. Doktor parasını vereceğiz şimdi durup dururken.
Sen karışma onun parasına.
Hadi kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Aa baba.
Cafer!
Günaydın enişte.
Günaydın. Oh maşallah babacığım. İyi gördüm seni bugün. <laughs> Öpeyim.
Aslan gibi maşallah.
Oh seni böyle gördüm ya babacığım. Kızım özlediniz mi babanızı?
Geçmiş olsun Halil Bey.
Sağ ol.
Olayı duyduk, çok üzüldük.
Ne olayı?
Hani olmuş ya bir şey, kalp krizi gibi.
Olan biten bir şey yok. Laf çıkarmayın. Siz mi söylüyorsunuz bunları?
Anam. Olur mu öyle şey babacığım? Adem ne uyduruyorsun aslanım sen de böyle şeyleri işkembeden? Tövbe.
Sen ne dikiliyorsun orada iblis? Koşsana işinin başına. Hadi. Hı?
Asım koş aslanım. Bağırtmasana şu adama. İlla söylemesi mi lazım? Ah babacığım Allah seni başımızdan eksik etmesin.